Evet arkadaşlar, nasılsınız? Herkese merhaba. Bugün sizlerle arkadaşlar takım çalışması diye bir oyundayız arkadaşlar. Takım çalışmasıyla e, her, e, her bölümü geçmeye çalışacağız. Birinci bölümümüz burası ama şu an oyunda kimse yok mu abi? Arkadaşlar harbi diyorum, oyunda kimse yok ya. Arkadaşlar normalde buradan geçiyoruz. Sarı butona bir arkadaşımız basıyor. Eee Sonra arkadaşlar orada mor bir yer var, görüyorsunuzdur. Mora basıyoruz. Oradan abi, arkadaşımız geçiyor. Ve orada o da bizi açıyor ama şu an biz ne yapacağız abi? Düştüm. Aa, bir tane arkadaşımız geldi. Bas kanka. Dur kanka bir dakika ben gideyim. Kanka gel şimdi. Aa, geçmiş bile ya. Gel abi, öldüm ya. Geçerim tamam. Aa, üç kişi olduk. Gel kanka. Ha, geçelim hemen. Sen bas kanka bizim için. Yap. Ha, düşmedim. Bir dakika kanka. Tamam. Basabilirsin kanka mora. Heh. Gel kanka sen. Dur kanka dur dur. Ne yapıyorsun? Arkadaşlar adam delirdi. <laughs> Gel kanka. Arkadaşlar çocuğun gelmesini bekliyorum. Bu oyun tek kişi oynanmıyor çünkü. Gel kanka. Geçsene Allah'ım ya Rabbim. Gel kanka buradan da. Tamam. Şimdi bir sonraki yerimize gidiyoruz. Bu da oyun arkadaşlar tamamen bir takım çalışması. Takım çalışması olmazsa oyun olmaz abi. Bastı kız. Şimdi beyler kafamın üstüne çıkın benim. Be- çıkın beyler. Aha çıktık. Şimdi gidin biriniz o mavi butona basın. Gel kanka gel gel. Gel kanka. Geç geç geçin geçin. Geçtik. Vay. İlk bölümümüzü tamamladık arkadaşlar. Şu an ikinci bölümümüze gidiyoruz. Çok iyi takım olduk ha bu arada. Gel kanka, buraya iki kişilik yapılıyormuş. Bas oraya. Ha geçin geçin geçin. Ha yine kafamızın üstüne çıkacağız. Gelin beyler. Ha gitti kız. Bas kanka bas kanka. Ay bu bölüm zormuş. Yeşile basacak bir kişi, biri oradan geçip kapıyı açacak. Kız yapabilir misin? Yeşile basarsın da ben yapabilir miyim? Kanka gidebilir miyiz? Bilmiyorum. Deneyeceğiz. Vallahi hadi be, öldüm. Çok kötü oldu ya. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar çocuk geldi tekrardan. Gel kanka koş koş koş. Hayır be kanka. Heh, tamam helal olsun. Gel kanka.
Yeşile bastınız mı? Arkadaşlar ben birden heyecan yaptım. Ha, geçemedim orayı ya. Hadi kız yine bas. Ama kanka bu sefer ben, sen git ya. Ben beceremiyorum. Arkadaşlar beceremiyorum ya ben burayı. Bir dakika bu sefer olacak bakın. Az önce oyun kastı diye yapamadım ki ben. Bak kas şimdi bırakıp gitme ha beni. Ha, koşun beyler koşun. Kapıyı açtım. Koşsanıza. Koşun beyler koşun. Beyler koşun koşun. Hı, tamam. Dondu oyun dondu. Heh. Çocuk da geldi. Aa, bu çocuk da geldi. Herkes geldi. Gelin beyler üçüncü kapıya. Gelin beyler üçüncü kapıya gidiyoruz. Çocuğa bakın nereye çıkıyor. Aa, merdivenli bir kapı. Çok değişikmiş ha. Kanka biz merdiven niye açılmıyor? Kanka alt tarafı merdivene basacak. Ne yapıyoruz ya, merdiveni bozacağız şimdi. <laughs> Bir dakika be, bir inin. Bir in üstün üstünden bir inin. Abi inin üstünden. Heh, tamam. Kanka şimdi üstünden inip bir daha çık. Ha, inip bir daha çıkacağım bak. Heh, aferin. Kanka iyi, helal helal. Kanka bir daha yap. Heh, tamam. Kanka hadi bir daha. Bir, sonra arkadaşlar biz de onu oradan açacağız. Heh, tamam. Hadi kanka. Arkadaşlar bu aralar Roblox'ta çok e, oyun kasıyor ya. Kanka sen ne yapıyorsun Allah için? Hadi. Arkadaşlar çocuğun yaptığını gördünüz mü ya? Sırf bize kötülük yapıyor ha. Kanka bak yapma yapma. Biz de oradan sana açacaktık. Açsana kanka. Go gidelim diyor da. Kanka aç da gidelim. Heh, helal olsun. Kanka ne yapıyorsun ya? Gidiyoruz evet. Tamam hadi bakın bu sefer yapacağız. Kanka sen de bir de öyle bir şey yapma. Vallahi hepinizi bırakırım burada, kaçarım ha. <laughs> Çocuğun basmasını bekliyoruz da çocuk sırf bizim inadımıza bize kötülük yapıyor. Bas. Abi ne yapıyorsunuz ya? Hayatımda ben böyle bir şey görmedim. Bir de olursa arkadaşlar harbi diyorum oyundan çıkacağım. İnadımıza yapıyor ya çocuk. Tamam. Aa, kız sen de ittirme ya.
Ne yapıyorsun Allah için? Çıkamadık bir türlü. Kanka sen de in ya şunun üstünden. Delicesine oturmuşsunuz ha. Ne yapıyorsun kanka? Kanka. Adam moralini bozma ha. Arkadaşlar bunlar sırf bizim inadımıza. Yani değişik değişik şeyler yapıyor. Şu çocuğu ittir şu çocuğu. Beni niye ittiriyorsun? Heh, açtı aferin. İttirme kız, ittirme. İttirme meraklısı ya bunlar. Kanka sen de basar mısın? Arkadaşlar gerekirse videoyu ileri almam gerekecekti. Çocuk ne yapayım çocuk ya. Ay çocuğun kafasına çıkıp atlayacağım vallahi. Kız ne yapıyorsun? Hadi beyler. Ha bas. Bassanıza. Allah Allah. Ha bakın oradaki açtılar şimdi. Oradaki niye açıyorsunuz? Burayı açacağım burayı. Allah Allah. Hadi. Ha vallahi oyundan çıkacağım ha. Şurayı bir geçemedik. Hı, çocuk geliyor şimdi, bir dakika. Arkadaşlar siz burayı bence ileri alın. Çünkü burası uzun sürecek gibi. Yani biraz ileri almanızı tavsiye ederim. Ne yazıyorsunuz abi chat'e? Neyse arkadaşlar ölerim. Ölemedim de. Kendim intihar etmek istiyorum artık. Ölemiyorum. Evet arkadaşlar şu an geçemiyoruz. Gördüğünüz gibi basmayacağım da. Ben de onlara kötülük yapacağım. Hemen şöyle başa gidelim. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.